Chicago, evet, çok zıt iki yer. Hani Karadeniz bölgesi ile Akdeniz bölgesi arasındaki fark gibi e, bir eyalet tercihi oldu.
Doğru. Evet.
E, Chicago da aslında çok önemli bir e, eyaletti.
Evet.
E, Illinois eyaleti aslında. Herkes Chicago diye biliyor ama değil mi? Illinois e, eyaletin ismi. E, otomotiv endüstrisinin aslında başkentiydi.
Doğru.
Yani kalbiydi. E, peki ben mesela diyelim ki bir yatırımcıyım ve bu programdan da etkilendim. Amerika Birleşik Devletleri'nde bir yatırım yapma kararı aldım. Nasıl araştıracağım? Ne yapmalıyım? Yani birçok mesela acente var. Amerika ile ilgili olarak hani siz hiç uğraşmayın, her şeyi biz yapıyoruz diyen acenteler var. Bu işi yapan aracılar var. Orada emlakçılar var. Türk emlakçılar var. Yani ben evet vizem var veya yok, problem değil. Veya vizem yok diyelim, en şeyinden bahsedelim. E, uç örneğinden bahsedelim. Fakat Amerika Birleşik Devletleri'nde bir yatırım yapacağım. Hep de büyüklerin söylediği şeylerden bir tanesi de şudur. Yani görmeden dokunmadan da yatırım yapma.
Doğru.
Yani kağıt üzerinden, maket üzerinden bile aslında risk derler. Hani gidip e, mutlaka bir dokun. Kaldı ki Amerika Birleşik Devletleri'nden bahsediyoruz. Hani hiç görmediğiniz, e, hiç bilmediğiniz bir e, eyalette veya bir yerde yatırım yapılmalı mı? Yapılırsa nasıl yapılır? Nasıl yapmalıyız? Bu konularda ne söylersin?
Yani evet, eskiler görmeden alma e, demelerinde haklı. Çünkü eskiler Türkiye koşulları ile ilgili konuşmuşlar. Ama insanların birbirini kolay kolay dolandıramadığı, keşke o eskiler, o atalarımız e, hani günümüz Amerika'sını, günümüz İngiltere'sini görselerdi, insanların birbirine güvenmek zorunda kalmayacakları sistemi öyle iyi oturtmuşlar ki insanlar birbirine güven duymak zorunda değil ama sistem herkesi koruyor. Satıcıyı da, alıcıyı da, avukatını da, emlakçısını da hepsini gayet güzel koruyor. Sistem o kadar iyi oturmuş durumda. Dolayısıyla ben ilk evimi evi görmeden aldım mesela. Ee, hep anlatıyorum, özet, özetle geçeyim yine. Ben e, işte Haziran ayında atladım, Mayıs ayında pardon atladım, gittim iki bin yirmi üç yılında. Ee, evi gördüm, beğendim. E, teklif verdim. Fakat e, teklif de kabul edildi. Fakat şey yapamadık, parayı transfer edemedik. Parayı transfer, o zamanlar ekonomi çok dar boğazdaydı, Türk ekonomisi çok dar boğazdaydı. Tür, e, yurt dışına para çıkışları çok sıkı denetim altındaydı. Dolayısıyla ben parayı transfer edemedim. O ayrı bir macera zaten, onu da kanalda anlatıyorum. Neyse, geldim Türkiye'ye, dönmek zorunda kaldım çünkü. Geldim, paramı orada oraya transfer ettim. Oradaki banka hesabıma. Ondan sonra biz tekrar ev arama sürecine gittik. Çünkü ev dediğiniz orada iki hafta listeleniyor. İki hafta markette kalıyor piyasada. Hemen satılıyordu o dönem. Sanıyorum hala öyle. Biz ne yaptık? İsterseniz süreci de anlatayım ben kısaca.
Tabii tabii.
Şimdi <clears throat> Amerika'da ev alırken şöyle aşama izleniyor. <clears throat> İlk önce işte buradaki sarı sayfalar da deniyordu. İşte sahibinden nokta com, Emlakjet vesaire e, siteleri var. Bunlardan nasıl emlak arıyorsanız şu bölgede şu fiyata ev arıyorum diye. Bu aynı siteler Amerika'da da mevcut. İşte en meşhuru Zillow nokta com var. Mesela bu sitelerden bölge seçebiliyorsunuz ve fiyat aralığı giriyorsunuz. Evleri listeliyorsunuz. Ee, oradan beğendiğiniz evler oldu mu ee, bu evlere teklif geçiliyor. A-, ama şu detayı da atlamayalım. Şu çok önemli bir konu. Şimdi Amerika'da, Amerika'da bütün evler birbirine benziyor ama evlerin fiyatlarını belirleyen bir unsur var ki keşke burada olsun diyebileceğimiz, e, bir okul başarı puanı konusu var. Şimdi, e, okul başarı puanı emlak fiyatlarını şöyle etkiliyor. <clears throat> Evin alınması düşünülen evin yakındaki okulların başarı puanları direkt evin fiyatını arttırıyor. Burada şöyle bir aritmetik var. Okulun başarı puanı ne kadar yüksekse bu orada okuyan öğrencilerin, e, ve öğrencilerin çevre ailelerinin suça bulaşma istatistiklerinin düşüklüğüne ve bu da refah şartlarının yüksekliğine işaret ettiği için diyor ki tamam, bu okulun başarı puanı yüksekse buradaki refah şartları yüksektir ve bu evin fiyatı yüksek olmalıdır. İşte fiyatı arttırıyor. İşte on üzerinden değerlendiriliyor. Mesela atıyorum on okul başarı puanı sekiz olan bir muhitteki evin fiyatı iki yüz bin dolarken aynı birbirine birebir benzeyen başka bir ev işte yüz otuz bin dolar. Neden? O evin yakınındaki okula bakıyorsunuz. <clears throat> O okulun başarı puanı on üzerinden dört mesela. Bu da şu, işte o aritmetikte şunu düşündürüyor insanlara. Tamam, bu okulun başarı puanı düşük. Demek ki burada okuyan öğrencilerin, e, suça bulaş, öğrencilerin ve ailelerinin suça bulaşmaları bir nebze daha fazla. Dolayısıyla buradaki, e, şeyler de yaşam standartları da biraz daha düşük. Gelir seviyesi daha düşük. Refah seviyesi daha düşük. O zaman kusura bakmayın, bu evimin de fiyatı yüz otuz bin dolar şeklinde bir aritmetik var.
Ya bu tabii e, bizim ülkemizde de var. Ama buradaki kriter e, okul başarı puanları gibi e, eğitim temelli aslında veriler değil, semtlerin ismi.
Evet.
E, işte semt ismini veriyorsunuz.
Doğru.
E, aslında çok uzaklığı, yakınlığıyla da bazen, yani şehir merkezinin uzaklık, yakınlıkla da çok alakalı olmuyor.
Hı hı.
Aynı uzaklıkta yan yana iki tane e, ilçe demeyeyim de iki semtin bir tanesine işte daire fiyatları şu an işte dört beş milyonlar seviyesindeyken e, aynen dediğin gibi benzer e, daire Başka bir semtte, yani yakın başka bir semtte bir anda iki katına, üç katına çıkabiliyor.
Evet.
Burada tabii Amerika Birleşik Devletleri'nde eğitime ne kadar aslında önem verdiğini ve eğitim odaklı gayrimenkul fiyatlarını bile tabii ki talep belirliyordur, ayrı bir şey ama arz talep bunun ötesinde belirleyen en önemli unsurunda buradan evet tekrar kanal izleyenlerine de söyleyelim. Ee, okul başarı puanları Amerika'nın neresinde olursa olsun evet doğru. Ee, okul başarı puanı bildiğim kadarıyla on üzerinden on tam puan olan e, herhangi bir okul yok diye biliyorum. Ee, ama çok yakınlar var. Hatta bu noktada Chicago'da çok iyi diye biliyorum.
Evet.
Okul başarı puanlarında Ivy League'de zaten içerisinde olan bir galiba yer. Ee, okul başarı puanları işte evet ne kadar yüksek olursa çarpan da o kadar yüksek oluyor.
Evet.
Umarım bizim için de geçerli olan bir kriter olur.
İnşallah. Çok güzel olur valla.
<laughs> En kısa zaman içerisinde. Peki başka bir kriter veya başka bir şey sayarsak?
Aş aşamalara aşama
Evet. Ya aşamalar, evet aşamalara geçeriz. Ama tabii ki talep olarak okul başarı puanı tamam okey. Değerini belli ediyor ama değerinden ziyade bunu mesela takas oranını nasıl mesela belirliyoruz? Tamam çok güzel, ben gittim üç yüz bin dolara, dört yüz bin dolara okul başarı puanı da yüksek dedim veya bütçeme göre bir optimal bir denge kurdum, bir yer aldım. Ee, mesela aldığınız evin şimdi satmak istediğiniz zaman da satabiliyor olmanız da çok önemli.
Evet.
Almak kolay, parayı veriyorsunuz, alıyorsunuz. Ee, satmak istediğim noktada da işte orayı mesela nasıl araştıracağım? Hani öyle bölgeler vardı ki ya buradan ev alırsan hani satman çok kolay değil, zordur diye orada da mesela bunları bulabileceğimiz, araştırabileceğimiz siteler veya var mı? Veya buradan birisi nasıl araştırabilir?
Yani şöyle, orada da yine emlak sitelerine başvurulması en doğru seçenek. Ee, yani bölgede ev ortalama fiyatlarını görebiliyorsunuz.
Hı hı.
Bölgede evin ortalama fiyatlarını görebiliyorsunuz. Ee, işlem hacmini görebiliyorsunuz. Ee, zaten okul puanı yüksek oldu mu orada sirkülasyon da, alım satım sirkülasyonu da fazla oluyor.
Hı hı.
Ee, yine başvurulması gereken e, siteler bu emlak siteleri.
Peki satın alım prosedürünü e, konuşursak, hani bildiğimiz kadarıyla sen tabii gidip şey yaptığın için e, daha e, doğrusunu biliyorsun.
Evet.
E, sitelerden bakıyorsunuz ama satın almak, e, istediğiniz daireyle ilgili teklif verme veya süreç yönetmeyle ilgili olarak da bir emlak ofisiyle, bir emlakçıyla hareket etmek gerekiyor. E, benim bildiğim kadarıyla bu bir zorunluluk.
Doğru.
Yani orada birisi evini satmak isterse ben hani buradaki gibi ücretsiz bir portala ilan vereyim, bir iki de işte sosyal medyada tanıtım yapayım ve satayım gibi olmuyor. Bir emlak ofisiyle veya bir e, akredite bir emlakçıyla anlaşmak zorunda.
E, artı teklifler bağlayıcı. Bizdeki gibi işte teklif verdim sonra vazgeçtim, tapuya gittim satmaktan vazgeçtim gibi saçmalıklar da olmuyor. E, iki taraf için de belirli bir teklif olduğu zaman yazılı oluyor ve bunun e, cezai müeyyideleri de var, bağlayıcı da oluyor gibi e, şeyler var. Bunlarla da ilgili olarak bir hem bilgilendirme hem de sürece bir geçiş olarak e, sözü sana versek.
Tabii. Ee, şöyle özetleyeyim ev alma aşamasını. Ee, ilk önce dediğim gibi bu sarı sayfalar benzeri e, oradaki emlak sitelerine giriyorsunuz. Kriterlerinizi belirliyorsunuz. Yani işte kaç oda olacak, bütçe ne kadar, işte e, yakındaki okulların başarı puanlarını en az şu puanın altına düşmeyen okul olacak şekilde listeliyorsunuz. İşte e, muhitinizi belirliyorsunuz. Ona göre diyelim ki bütçeniz dahilinde bir evi beğendiniz. Gözünüze hoş göründü. Emlakçınıza diyorsunuz ki git bu evi benim için gör, görüntüle. Ben de böyle oldu. Sağ olsun emlakçım gitti, beğendiğim evi, bulduğum evi gitti, görüntüledi. İşte her odasını teker teker gezdi, videosunu çekti, beğendik. Ee, evi beğendikten sonra almaya karar verdiysen eğer o eve teklif veriliyor. Yani ilk önce listeleme, sonra evi görme, ikinci aşama, üçüncü aşamada eve teklif verme. Emlakçın e, sana e, satıcıya senin adına bir teklif hazırlıyor. Biz bu evi alıyoruz diye e, işte vereceğimiz kapora bu, almayı düşündüğümüz tarih şu vesaire diye bir teklifte bulunuyor. Aslında orada satıcı da zaten evi ilana koyduğunda ilanda kalacağı süreyi belirliyor. İşte atıyorum üç hafta boyunca ben ya da bir ay boyunca teklif toplayacağım diyor. Ve gerçekten de o süre bittiğinde o teklifleri alıyor karşısına. Orada kendisi için en iyi olanı seçerek karar veriyor. Ee, siz de o tekliflerin arasında bir teklif sunuyorsunuz. Ee, mesela benim alma sürecimde biraz ev alma işi uzayınca, çünkü teklif veriyoruz, satılıyor, teklif veriyoruz, satılıyor, teklif veriyoruz, başkası alıyor. Dedik ki artık bu ev güzel, buna biraz agresif bir teklif verelim. Nasıl yapabiliriz dedim emlakçıya. Dedi ki mesela kim ne veriyorsa bin dolar üstü. Dedim ya hani sistem çok açık, insanlar birbirlerini dolandırma gibi bir e, seçenek yok orada. Ve gerçekten kafamızdaki rakamın bin dolar üstüne teklif kabul edildi. yüz doksan bin dolardı. Herkes üç beş üzerine fazla fazla koyarak şey yapmışlardı. En yüksek teklif iki yüz bin dolar. yüz doksan bin dolarlık eve en yüksek teklifi iki yüz bin dolar vermişti. Bizimki de iki yüz bir bin dolara teklifimiz kabul edildi. Beşinci aşama olarak da sözleşme aşaması. Şimdi teklifi verdikten sonra ve anlaşıldıktan sonra artık sözleşme aşamasına gir-, giriliyor ve avukatlar devreye giriyor. Avukatlar e, tarafların çıkarlarını koruyan e, sözleşmeyi ha-, hazırlıyorlar ve kendi aralarında müzakere başlıyorlar detaylar konusunda. Bu aşamadan sonra e, sözleşme aşamasından sonra imza aşamasına geçiliyor.
Ve imza, eğer oradaysanız e, dökümana ıslak imzayla, eğer orada değilseniz benim gibi Türkiye'deyseniz elektronik imza, işte dijital imzayla imza atabiliyorsunuz ve e, sözleşmeyi imzayla tamamlayabiliyorsunuz.
Konsolosluğa gitme gibi bir şey.
Yok, hayır.
Ya bir ara çünkü vardı. Hani alım satım için konsolosluğa gidip orada imza atmak gerekiyordu.
Öyle bir öyle bir söylenti vardı ama onun doğru olmadığını, böyle bir gerekliliğinin olmadığını ben bu süreci yaşayarak gördüm. İmza atıldıktan sonra artık el sıkışmış sayılıyor ve kapora gönderiliyor. Kapora da yani earnest money denilen, işte atıyorum yüz bin dolarlık bir ev, pardon iki yüz bin dolarlık bir ev alıyorsanız ciddi olduğunu göstermek amacıyla bir on bin dolar gönderiyorsunuz. Tabii burada para transferleri, şu bilgiyi de verelim, kesinlikle satıcıya yapılmıyor. Yani alıcı satıcı arasında olmuyor. Ee, kaporayı orada title company denilen tapu kuruluşuna gönderiyorsunuz. Daha doğrusu kaporayı oraya gönderdiniz. Ardından hemen e, bir sonraki aşamada ekspertiz raporu, yani e, inspection aşamasına geçiliyor. Şimdi ev tamam görüldü, iyi hoş ama bu evde görünmeyen sorunlar olabilir.